Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Selasun la yughillu aleyhinne kalbul müslim. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el iskenderi rahmetullah aleyh evrade aleykel varide liyuhriceke min sicni vücudik ila fedai şuhudik. Öteler öteler gayemin malı. Mesafe buğdayım, zaman ekinim. Gökteki saman yolu benim olmalı. Dipsizlik gölünde inciler benim. Kıymetli kardeşlerim, eşrefi mahluk olarak yaratılan insana yakışan sonsuzluğun talibi olmaktır. Sonsuzluk yolunda ilerlerken bir müminin inandığı bütün değerleri daha ahirete göçmeden önce müşahede edebilmesi için terk etmesi gerekenler vardır. İnsan bu yolda terk etmeden kazanmayı öğrenemez. Vazgeçmeden elde etmeye vasıl olamaz. Kelime-i tevhidde La ilahe illallah diyerek önce ilahları, batıl ilahları nefyeder, sonra illallah diyerek müşahede vusatını idrak ederiz. Tasavvuf büyükleri nefyedilmesi gereken ilahlardan bahsederken iki kısımdan bahsederler. Bunlardan birincisi afaki ilahlar, diğeri ise enfusi ilahlardır. Enfusi ilahlar nefsimizin istediği her şeydir. Nefsimizde bulunan hevalar, istekler, arzular, ilgi ve alakalardır. Afaki ilahlar ise nefsimizin istediği hariçte var olanlardır.
Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bir önceki hikmetinde evrade aleykel varid li yetesellemeke min yedil agyar buyurarak Allah Celle Celaluhu'nun kullara gönderdiği varidatın, ilahi nurun, esma-i sıfat tecellilerinin bir gayesinin ve hikmetinin de kulu afaki ilahların esaretinden kurtarmak olduğunu ifade etmişti. Şimdi yine aynı hikmetin devamı olarak ellinci hikmetin üçüncü bölümünde Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu en son aşamaya işaret ediyor. Allah'ın esma-i sıfatlarının tecellilerine mazhar olan salik, kainatta nefsin ilgi ve alaka sahasına giren afaki ilahlardan kurtulurken hala kurtulması gereken, hala yırtıp aşması gereken bir zardan, bir maniden, bir hapishaneden bahseder. Evrade aleykel varid. Allah bir aşama sonra Celle Celaluhu sıfatlarını, isimlerini sevip kendi sıfat ve isimlerini unutan salike zatının sevgisini bahşeder. Öz zatın sevgisi kendisine ikram eden, altın tepside sunulan kul artık nefsine duyduğu sevgiden de kurtulur. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu buyurur ki, insan kalbi bir anda tek bir şeyi sevebilir. Ya nefsini sever ya da nefsinin dışında nefsini uğruna feda edebileceği daha büyük bir sevdası vardır. İnsanoğlunun nefsine duyduğu sevgiyi ve bütün nefsinin arzuladığı şeylerin sevgisini hatırına terk edebileceği tek bir sevda vardır ki o da Allah'a duyulan sevgidir. Çünkü insanoğlunun nefsine duyduğu sevgi ve muhabbet, ilgi ve alaka her şeyin fevkindedir. Annesini seviyorsa nefsi için seviyor. Parayı seviyorsa nefsi için seviyor. Eşini seviyorsa nefsi için seviyor. Nefsi için vazgeçmeyeceği hiçbir sevgi yokken mevcudat içerisinde nefsine duyduğu sevgiden ancak ve ancak bütün güzelliklerin menbaı, menşei, kaynağı, sahibi ve maliki olan Hazreti Allah'a hayranlık ancak bir kulu nefsine duyduğu sevgi ve muhabbet zindanından kurtarabilir. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu evrade aleykel varid. Allah Esma-i sıfat sevgisinden kurtulup öz zatın cilvelerine, öz zatın tecellilerine mazhar olan bir kulu bir önceki hikmette beyan edildiği gibi afaki ilahlardan onu kurtarır ve bu aşamada da Allah Celle Celaluhu zatının sevgisiyle ödüllendirdiği kul artık enfüsi ilahlardan kurtulmaya başlamıştır. Evrade aleykel varid. Öz zatına duyulan cezbeyi salikin kalbine atar ki Cenab-ı Hak liyuhriceke, seni çıkarmış olsun min sicni vücudik. Varlığının hapishanesinden, nefsinin zindanından, kendi kendini tıkadığın o zindandan seni çıkarmak için Allah öz zatının sevgisini sana gönderir buyurur. Min sicni vücudik ila fedai şuhudik. Ta ki kendi varlığının zindanından Allah seni müşahedenin fezasına ulaştırsın buyurarak Ataullah İskenderi nasıl nefis zindanından kurtulacağımızı bize anlatır. İnsanoğlu nefsinin esaretinde bulunduğu müddetçe, hakkı tanımadığı müddetçe onun misali maalesef bir elma kurduna benzer. Nasıl bir elma kurdu, nasıl bir çocuk anne rahmindeyken yaşadığı hayatı sadece ondan ibaret görür, bütün varlık, bütün yaşam, bütün hayat, bütün maişet onun için sadece bulunduğu hücreden, sadece bulunduğu yerden ibarettir. İnsanoğlu da Allah'ın sıfatlarıyla tanışıncaya kadar, Allah'ın isimleriyle buluşuncaya kadar, öz zatın tecellilerine mazhar oluncaya kadar daima kendi bulunduğu varlık alemini kendi zindanı kılmıştır. Ama onur gelinceye kadar bulunduğu yerin zindan olduğunun farkında değildir. Bulunduğu yerin onu hapseden bir hücre olduğunun farkında değildir. İnsan gerçek sevgiliyi tanımadan, cemali mutlak olan sevgililer sevgilisini, mevcudatın sahibini, muhabbetin menbaını tanımadan nefsine duyduğu sevginin gerçek sevgi olduğunu zanneder. Onun için büyükler buyurmuştur ki, Rahbul fedai ma'al a'dai dayyikun, semmul hiyati ma'al ahbabi meydanun. Rahbul fedai, ey kardeşim, gökyüzünün bütün genişliği, ma'al a'dai, düşmanlarla berabersen Dayyikun, sana dar gelir. Semmul hiyati, iğne delik kadar küçücük bir yer, ma'al ahbabi, sevgiliyle beraber olduktan sonra meydanun, ucu bucu olmayan bir meydan, engin ve sonsuz bir genişlikten ibarettir. Asıl olan gerçek sevgiliyle beraber olmaktır. Allah'ı tanıyıncaya kadar bir kul nefsinin kendine en büyük düşman olduğunu bilemez. Onun için kendisini en çok mutlu edecek, kendisine en çok kazandıracak bir ameli yaparken araya nefis girdiği için düğün gününü cenazeye, cenaze gününü mateme çevirebilir insanoğlu. Ama bir lokma bir hırkayla Allah'la olabilenler için nerede yaşadığının önemi yok. Toprağın altıyla üstü arasında, bodrum katıyla köşk arasında bir fark yok. Nitekim Hacı Bayram Veli Hazretleri altmış üç yaşından sonra Hazreti Resulullah dünya semasını görmemiştir, güneşi görmemiştir diyerek kendi hücresine kapanmış, Rabbi ile beraber olmayı seçmiştir. İbadetlerin haricinde nasın arasına çıkmamıştır. Yıllar sonra çilehanesi ziyarete açılıp, hazırlanıp müminlerin, sevenlerin ziyaretine sunulduğunda birkaç ilahiyat profesörü Hacı Bayram Veli Hazretlerini nasılsa ziyaret etmek istemişler. Ziyaretten sonra oradaki görevli kişi türbedar, efendim çilehanesi de ziyarete açıldı, görmek ister misiniz deyince onlar çilehaneyi ne zannettilerse, evet galiba bir gül bahçesi göreceklerini düşünerek, genişçe bir yer olduğunu düşünerek, şark usulü döşenmiş koltuklarının, çekyatlarının varlığını tasavvur ederek ziyaret etmek istemişler. Ama bir bodrum katına inecekleri akıllarına gelmemiş. Bodrum katına inip toprağın rutubetini koklayınca içeriye girmeye bile tenezzül etmeden tamam tamam kapıyı kapat deyivermişler. Türbedar buna çok alınmış ve gelen profesörlere, ilahiyatçılara bir ders vermek istemiş ve sormuş. Efendim demiş, Türkiye'de sizin gibi ilahiyatçı profesör acaba kaç kişi vardır? Onlar azıcık düşünüp iki yüz elli üç yüz kişi olsa gerektir deyince türbedar onlara şu soruyu sormuş. Acaba demiş, üç yüz kişilik ilahiyatçı kadrosundan bir tane Hacı Bayram Veli Hazretleri çıkar mı deyince karşısındakiler insaflı bir şekilde başlarını sallamış, hayır çıkmaz demiş.
Türbedar demiş ki, işte niçin çilehaneye girmekten vazgeçtiğinizi merak etmiştim. Şimdi anladım, gidebilirsiniz demiştir. Allah'la tanışmayan, Allah'ın sevgisini bilmeyen bir kul için toprağın altı zindandır. Ama dost zannedip düşmanına umut bağlayanlar için toprağın üstü zindandır. Her ne kadar kendisi onu meydan görse de, saray bilse de, ulaşılması imkansız bir maksat ve gaye olarak görse de, rahbul fedai ma'al a'dai dayyikun. Düşmanla beraber, nefsiyle beraber kol kola gezen bir insan nereye giderse gitsin, akıbeti düşmanla beraber gittiği için darlıktır, huzursuzluktur, sevimsizliktir. Öyleyse çağın yaşadığı sıkıntılardan, dertlerden, kederlerden kurtulmanın yolu Boğaz'da bir villaya taşınmak değil, yeşili gören bir manzarada oturmak değil, semt değiştirmek, kat değiştirmek, ev değiştirmek değildir. Ev eşyaları değildir insanın gönlüne huzur verecek olan. İnsanın gönlüne huzur verecek olan semmul hıyati mahal ahbabi meydanun. İğne deliğinde otursak bile, iki metrekarelik bir odada otursak bile dostla olmayı öğrenebilirsek, dostlarla kalmayı becerebilirsek, işte bizim için, gönlümüz için, ruhumuz için gerçek genişliği, gerçek huzuru, gerçek meydanı o zaman bulmuş olacağız. Ataullah İskenderi Allah'ın lütuflarından birisi öyle bir lütuftur ki öz zatın sevgisini, öz zatın cezbesini, öz zatın ikramını kuluna verir. Ta ki en zor kurtulması gereken her şeyiyle bağlı bulunduğu nefis varlık zindanından kurtulsun. İlâ fedâi şuhudik, öz zat-ı pak Sübhane'yi müşahede etmenin huzuruna, sururuna ersin diye. Nasr Abazi rahmetullah aleyh buyurur ki, sicnüke nefsük. Ey kardeşim, kendini Yusuf gibi içine attığın kuyun, zindanın nefsindir. Ellerini bağlayan, dilini bağlayan, bütün gündüzlerini geceye çeviren, sevinçlerini hüzüne tebdil eden Senin zindanın nefsüke nefsündür buyurur. Ne zaman اِذَا خَرَجْتَ minha, nefsin zindanından Allah'ın uzattığı ipe tutularak, tutunarak çıkmasını becerirsen وَقَعْتَ ف۪ي رَاحَةِ الْاَبَدِ, işte o zaman sen ebedi huzura ayak basmış olacaksın. Düşünün kardeşlerim, müebbet hapisle mahkum olan bir insan, çok zalim bir efendinin kölesi olan bir insan, azat olduğunda veyahut da beraat kararı hiç beklemediği bir anda ölümü beklerken, ölüm için saniyeler sayarken, dar ağacına götürüleceği endişesiyle yaşarken bir anda beraat kararı alıp bulunduğu ülkenin sultanı ilan edilmiş olsa, o insanın sevincini düşünün, o insanın sururunu düşünün. İşte biz bütün olumsuzluklara rağmen, yaşadığımız zamanın bütün çirkinliklerine rağmen, bütün isyanlarına rağmen Allah bu dünya çöplüğünde, bu dünya cezaevinde Allah hala bizimle irtibatını devam ettiriyor. Sultan olmak isteyenlere kapısı açık. Zindandan çıkmak isteyenlerin beraatini imzalamaya hazır bir Rabbimiz var. Sadece yapmamız gereken, Allah'ım ben artık ıslah oldum. Allah'ım ben artık kul olmaya karar verdim. Allah'ım ben adam olmaya söz verdim diyebilmektir. Cenab-ı Hak ubudiyetin bütün gereklerini en kemal şekilde yerine getiren kullarından olmayı bizlere nasip eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا.